Merhabalar, bugün sizlere tarihte sekiz Ocak günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl bin iki yüz doksan yedi Monaco bağımsızlığını kazandı. Yıl bin dört yüz doksan dokuz Fransa'da on ikinci Louis, Anne de Bretagne ile evlendi. Yıl bin altı yüz on İtalyan astronom Galileo Galilei, Jüpiter'in iki uydusu Io ve Europa'yı tespit etti. Yıl bin yedi yüz seksen dört Osmanlı Devleti, Rusya'nın Kırım'ı ilhakını bir senet ile resmen tanıdı. Yıl bin sekiz yüz otuz beş A B D'nin ulusal borcu ilk ve son kez olarak sıfır oldu. Yıl bin dokuz yüz on altı İtilaf Devletleri, Osmanlı ordusunun Çanakkale direnişini kıramadılar. Yenilgiye uğrayarak Gelibolu Yarımadası'ndan çekilmeye başladılar. Başarısızlığı nedeniyle İngiliz Deniz Kuvvetleri Komutanı, Amiral Winston Churchill görevinden istifa etti. Yıl bin dokuz yüz on sekiz Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Woodrow Wilson, Temsilciler Meclisi ve Senato'nun ortak toplantısında, Avrupa'da kalıcı barışın sağlanması için, kendi adıyla anılacak olan on dört prensibi ortaya attı. Yıl bin dokuz yüz otuz üç birinci beş yıllık kalkınma planı kabul edildi. Yıl bin dokuz yüz kırk üç yoksullara ucuz ekmek verilmesine ilişkin kararname yayımlandı. Yıl bin dokuz yüz kırk beş İskenderun Limanı hizmete açıldı. Yıl bin dokuz yüz kırk altı Celal Bayar, Demokrat Parti Genel Başkanı oldu. Yıl bin dokuz yüz elli sekiz on dört yaşındaki Bobby Fischer, Amerika Birleşik Devletleri satranç şampiyonu oldu. Yıl bin dokuz yüz elli dokuz Charles de Gaulle, beşinci Fransa Cumhuriyeti'nin ilk başkanı olarak görevine başladı. Yıl bin dokuz yüz altmış Kızılırmak üzerindeki Hirfanlı Barajı ve hidroelektrik santrali açıldı. Yıl bin dokuz yüz altmış iki Hollanda'da tren kazası, doksan üç kişi öldü. Yıl bin dokuz yüz seksen akaryakıt yokluğu nedeniyle fabrikaların yüzde sekseni üretimi durdurdu. Yıl bin dokuz yüz seksen iki Yılmaz Güney, komünizm propagandası yapmaktan, gıyabında yedi buçuk yıla mahkum edildi. Yıl bin dokuz yüz seksen altı Henry Miller'in Oğlak Dönencesi adlı romanı, müstehcen olduğu gerekçesiyle toplatıldı. Yıl bin dokuz yüz seksen altı Hacker Manifestosu, A B D'de duyuruldu. Yıl bin dokuz yüz seksen sekiz Bülent Ersoy'un sahneye çıkma yasağı kaldırıldı. Yıl bin dokuz yüz seksen dokuz Birleşik Krallık'ta East Midlands Havaalanı yakınlarında Boeing yedi yüz otuz yedi tipi bir yolcu uçağı karayolu üzerine düştü, kırk altı kişi öldü, seksen kişi yaralı kurtuldu. Yıl bin dokuz yüz doksan üç Bosna Hersek Başbakan Yardımcısı Hakija Turalić öldürüldü. Yıl bin dokuz yüz doksan altı Evrensel Gazetesi muhabiri Metin Göktepe, polis tarafından gözaltına alındıktan sonra Eyüp Spor Salonu yanındaki parkta ölü bulundu. Yıl bin dokuz yüz doksan altı Antonov An otuz iki tipi bir kargo uçağı, Kinshasa Zaire'de bir pazar yerine düştü, üç yüz elli kişi öldü.
Yıl bin dokuz yüz doksan yedi Vehbi Koç'un çalınan naaşı, Zincirlikuyu mezarlığında boş bir mezarda bulundu ve çalanlar yakalandı. Koç'un naaşı, on Ocak'ta ikinci kez toprağa verildi. Yıl iki bin üç Türk Hava Yolları'nın İstanbul-Diyarbakır seferini yapan R C yüz tipi uçağı, Diyarbakır'a inişi sırasında düştü, yetmiş dört kişi öldü, üç kişi yaralanarak kurtuldu. Yıl iki bin üç Amerika Birleşik Devletleri, Afganistan'da askeri üsler kurmaya başladı. Yıl iki bin dört Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği yönetmeliğinin gizliliğini kaldıran yasanın ardından hazırlanan yeni yönetmelik de yürürlüğe girdi. M G K Genel Sekreterliği yönetmelikte, Başbakan'a bağlı bir kuruluş olarak tanımlandı. Yıl iki bin yirmi bir TürkSat beş A uzaya fırlatıldı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.